Evet, merhaba, ben Fatih Akyol. Y K S eğitim koçluğu yapıyorum, tercih danışmanlığı yapıyorum. Instagram'da Eğitimpark, iki tane kare bir sayfa benim. YouTube'da Eğitimpark kanalım var. Online koçun web sitem, Beylikdüzü İstanbul'da ofisim var. Klasik girişimizi yaptıktan sonra, evet, konu başlığımızdan belli. Şimdi çok soru geliyor bana bu ara. Diyorlar ki işte T Y T'de hocam üç nokta iki milyon insan kişi sınava başvurdu. O yüzden bu yıl dönüştürülmüş puanla hesaplanacak çok kişi olacak. İşte bunlar çok bizi etkileyecek mi? Bu yıl bir buçuk milyon kişi T Y T iki yüz ham puanı geçecek. İşte, e, bundan sonra bu üç nokta iki milyon kişiden dolayı da bizim alanlardaki sıralamalarımızın dengesi bozulacak mı? Ne olacak? Gibi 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 buna benzer sorular geliyor. Ben bunlarla ilgili bu soruları cevaplandırmak için bu videoyu çekiyorum. Öncelikle sesim biraz çatallı geliyorsa kusura bakmayın, birazcık boğazım ağrıyor. Evet, şimdi arkadaşlar, e, de değerli veliler. T Y T'de ham puan iki yüz üstü geçen, bu sayı niye önemli? Dönüştürülmüş puanın mantığı, bir kere şunu söyleyeyim, ben dönüştürülmüş puanın etkisi ve bunun matematiksel izahatını detaylı video çekmiştim. O yirmi dakikalık. O en son video on iki dakikaydı bu arada. Geçen revize etmiştim. E, hatta bununla ilgili de geçen bir posta paylaşmıştım. Sınavdan sonra yine revize etmiştim. Yani ortalama şu kadar geçer <clears throat> demiştim. bir nokta yüz yetmiş dört ile çarpın demiştim. Bu sizin dönüştürülmüş puanınız. Bunun yedi puan eksi yedi puan fazlası. Bu sizin dönüştürülmüş puanınız falan filan demiştim. Her neyse. Şimdi bu iki yüz ham üstü niye önemli? Bakın kısa bir özet geçeyim. Dönüştürülmüş puanın mantığını tekrar basit, çok basit bir özetleyeyim ben size. Örneğin iki bin yirmi bir T Y T'de e, sizin sınava girmiş olduğunuzu varsayalım. iki bin yirmi bir T Y T T Y T'de üç yüz elli puan aldınız ve bunun karşılığında işte üç yüz elli ham puan, ham puan. üç yüz elli ham puan aldınız. Örneğin üç yüz elli ham puan hangi sıralamaya tekabül ediyor? Sallıyorum. E, iki yüz bine sallıyorum. Yani geçen yıl iki yüz bine tekabül ediyor ham puan sıralamanız. Evet, şimdi sistem şöyle çalışır. Senin geçen yılki T Y T sınavında iki yüz ham üstünü geçen kaç kişi varsa o kişi içerisinde senin sıranın yüzdelik dilimini önce hesaplarsın. O yüzdelik dilimini bir kenara koy. Tamam. Yüzdelik dilimi bir kenara koy. iki bin yirmi iki sınavında T Y T iki bin yirmi iki sınavında iki yüz ham üstünü geçen kaç kişi varsa orada senin yüzdelik diliminin tekabül ettiği sıralama kaç? O bulunur. O sıralamaya tekabül eden ham puan kaç? İşte o senin dönüştürülmüş puanındır. Tamam? İşte o senin dönüştürülmüş puanındır. Sen bu yılki sınava gir ya da girme. Ee, ne yaparsan yap. Örneğin sınava girdin ama sınavın kötü geçti. Dönüştürülmüş puanın devreye girer. Sınava girmedin, dönüştürülmüş puanın devreye girer. Ee, sınava girdin, düştün, bayıldın, dönüştürülmüş puanın devreye girer. Ama bu mantıkla girer. Yani örneğin sınava girdin, e, T Y T'den daha yüksek geldi bu yılki T Y T'den. O zaman dönüştürülmüş puanı bu yılki puandan daha düşük olacağı için sistem bu yılki puanı devreye alır. Ter-, tersi olursa da sistem dönüştürülmüş puan devreye sokar. Yani sistem seni korur. Senin hakkını korur. Hakkını ezdirmez. Anlatabildim mi?
Yüzdelik dilim mantığından şunu çıkartmanız lazım. Dönüşmüş puanın mantığı öğrencinin hakkının korunmasıdır. Yani burada isterse atıyorum bir nokta yedi milyon kişi sınava girmiş, iki yüz altı üstünde geçmiş olsun. Fark etmiyor. Yine senin oradaki yüzdelik dilimin esas. Ona gelen puan esas. Şimdi benim postumda, paylaştığım postta o şeyi sizin kafanızı karıştırıyor galiba. Onu ben kısa yol yaptım. Kısa yol yaptım. Yani onu neye göre e, yaptım? Değişim oranlarına göre bir orantı mantığı yaptım ve bunu denedim. Bakın ben bunu geçen yıl denedim, çıktı. yüzde doksan sekiz çıktı. Ben bunu deneyerek, deneyerek, deneyerek yaptım bunu. Sistemde ben bunu geçen yıl çok çalışmasını yaptım. Bir sürü puan aldım önüme. O puanlar üzerinde çalıştım ve bir formül, oradan bir formül, formülleme çıkarttım. İşte o formüllemenin mantığını ben geçen postta, e, geçenki daha önce paylaştığım videolarında bunu anlattım. Video arkasında T Y T dönüşmüş puan videosu var. İzleyin, on iki dakika sürüyor. Orada bunu anlattım. Bir postta da sınavdan sonra tekrar revize ettim. Çünkü sınav kolaydı matematiği. O yüzden sınavda iki yüz ham üstünü geçen sayı daha fazla olacağını öngörerek o katsayıyı birazcık daha arttırdım. bir nokta yüz kırk birdi benim katsayım. Ee, bir nokta yüz yetmiş dörde çektim. Bu katsayı dediğimiz nedir? Kısa yol. Geçen yılki T Y T ham puanını çarpıyorsun bununla. Bu senin dönüşmüş puanıdır. Anlatabildim mi? Şimdi yani sınavda T Y T iki yüz ham üstünü isterse iki milyon kişi geçsin. Seni ilgilendirmiyor. Senin sistem hakkını koruyor. Yüzdelik dilimine esas olarak bakıyor falan filan. Tamam. Ee, şimdi şu soruya gelelim. bir buçuk milyon kişi geçti. Külli yalan. Külli yalan. Bir kere böyle bir şey yok. Arkadaşlar daha sonuçlar açıklanmadı. bir buçuk milyon kişi geçecekmiş. Ulan kim diyor bunu ya? Bunu kim diyor? Kim neresinden uyduruyor? Böyle bir şey yok. Ben size veri söyleyeyim bakın. Matematik yalan söylemez. Ee, dün Özgür Hoca'nın e, ekonomiyle ilgili videosunu izledim. Adam orada şey diyor. Kürt de olsan, Türk de olsan, Çerkez de olsan, Müslüman da olsan, Hristiyan da olsan, e, fakir de olsan, zengin de olsan, ne olursan ol diyor kardeşim. iki artı iki eşit dört diyor. Matematik yalan söylemez. Bakalım. T Y T iki bin yirmi birde ham iki yüz on üstünü geçen, ben bunu daha önce paylaşmıştım. iki bin on sekizde dokuz yüz doksan altı bin kişi geçti. Niye? Çünkü iki bin on sekiz ilk kez Y K S sınavı. Yani o yeni adıyla ilk sınav iki bin on sekiz yapıldı ve öğrenciler saçma sapan soru tipleri gördü kendilerince. Onlara saçma geldi. Çünkü sistem o yıl değişik, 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 değişmişti falan filan. iki bin on sekizde hem L G S'ye giren hem üniversite sınavına giren öğrenciler kurbanlık koyun gibi gidiler. O yüzden iki bin on sekizi çok dikkate almayın. iki bin on sekizde sınav zor kabul edildi. dokuz yüz doksan altı bin kişi iki yüz on üstüne geçmiş. Anlatabildim mi? Ve yaklaşık iki milyon civarı kişi o yıl sınava başvurmuştu. T Y T iki bin on dokuzda sınav birazcık daha zordu. Biraz daha zordu. Aslında zor değildi. iki bin on sekiz benzeri bir sınavdı. Bence. E, bence ama e, belki hatta iki bin on sekizden daha zor bir sınavdı ama yapılabilirliği daha yüksekti. Çünkü çocuklar kitap doküman gördü. Daha rahat yaptılar. Ama iki bin on dokuza bakın, sınav zor olmamasına rağmen bir milyon on dört bin kişi geçmiş. iki yüz on üstüne. Gelelim iki bin yirmiye. iki bin yirmi sınavı çok kolaydı. iki bin yirmi sınavı Ö S Y M tarihinin en kolay sınavıydı. En kolay sınavıydı. O en kolay sınava da iki milyon civarı, yine iki milyon iki yüz bin civarı mıydı? iki milyon yüz bin civarı mıydı? iki iki yüz civarı, tam hatırlamıyorum. Sınava o kadar insan başvurdu sınava.
Ve arkadaşlar iki bin yirmide o kadar kolay sınav olmasına rağmen bir milyon kırk iki bin kişi geçmiş. bir milyon kırk iki bin yedi yüz on kişi geçmiş. Bu kadar. En kolay sınav olmasına rağmen. Bu kadar geçmiş ya. Bu kadar geçmiş. Bu. Lan bir buçuk milyon nereden çıktı arkadaşım? bir buçuk milyon nereden çıktı ya? bir buçuk milyondan bahsediyorsunuz kardeşim. Yani ben bu yıl bir milyon elli bin civarı öngördüm. Geçecek kişi sayısını. Ha, ona göre bir nokta yüz yetmiş dördü kasayı çıkarttım. Ona göre hesapladım. Ama bir milyon yetmiş, bir milyon seksen bin de olabilir geçen sayısı. bir milyon yüz bin de olabilir. Bak olabilir. bir yüze kadar çıkabilir. O da ne? üç nokta iki milyondan dolayı, yani ekstra kişiden dolayı çıkabilir. bir buçuk milyon kişi ben geçeceğini düşünmüyorum. Düşünmüyorum. Velev ki geçse bile dönüştürülmüş puanın mantığı yüzdelik dilimdir arkadaşlar. Geçen yılda, geçen yıldan hakkı olan öğrencinin hakkı yenmiyor. Ha tabii ki puanları çok ciddi artacak. Dönüştürülmüş puanları. Önceki puan zaten, ama ana fikir bu zaten. Hakkın yememesi lazım. Çünkü bu yılki sınav yapılabilirliği daha kolay, daha çoktu, daha kolay bir sınavdı. Geçen yılki T Y T'ye göre. Ee, o yüzden e, canınızı sıkmayın. Dönüştürülmüş puan olanları bir şey etkilemiyor. üç nokta iki milyon kişinin sınava girmiş olması sıralamaları etkiler mi? Tabii ki etkileyecek. Ama kimler etkileyecek? Ben bununla ilgili daha önce video çekmiştim. Nihat Hoca gibi konuşmaya başladım. Ee, o zaman da demiştim ben. Bakın arkadaşlar, ben geçen yıl bu sınavla alakalı başvuran kişi sayısının iki altı yüz iki yedi yüz civarı olacağını düşündüm. Ve paylaştım bunu. Ve ama ne oldu? üç nokta iki milyon kişi başvurdu. Ama niye? Barajlar kaldırıldı. Barajlar kaldırılınca da senin amcan, senin teyzen, senin annen, senin baban, senin bilmem halan, onlar da sınava başvurdu. Komşunun Ahmet amca da sınava başvurdu. Komşu, komşunun Neriman teyze de sınava başvurdu. E niye? Baraj yok kardeşim. Ya arkadaşlar, başvuranların çoğunun zaten bir amacı yok. Kendilerine göre sınava girelim, bir şeyler yapalım. Açık öğretim belki iki yıl tuttururum. Bak amaçları yok değil dedim. Amaçları var ama hani kalkıp böyle ulvi bir amaçları, kendilerine çok yüksek bir amaçları yok. Bir öyle yani ben şurayı kazanayım, ben burayı kazanayım dertleri yok. Bu yıl girenlerin yok çoğunun. Çünkü bu yıl kılavuz Mart ayında mı Şubat'ta mı ne açıklandı? O saatten sonra ne yapacaksın ki? Ne yapacaksın? Ha, bir sonraki yıla bir şey diyemem. Bir sonraki yıla barajlar yok muhabbeti olursa, böyle bir şey devam edecekse de o zaman insanlar sınava çalışıp girebilirler. Yaşı büyük de olsa bir hedefleri, hedef koyarlar. Tabii ki önümüzdeki yıl giren kitle sıralamaları daha fazla etkiler. Ama bu yıl o kadar etkilemeyecek. Hele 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 hedefi tıp, diş, ilk yüz bin, ya bırak tıp dişi, bırak hukuku. yüz elli bin, iki yüz bin, iki yüz elli binlerde hedef olanları bu giren sayısının çok çoğunluğu onları çok etkilemiyor. En yukarıdan, en üst level'dan, en üst sıralardan başlayarak aşağı doğru indikçe bir kere ilk elli bin etkilemez. altmış, seksen bin, doksan bin çok çok az etkiler. Çok çok az. yüz binlerden doğru geriye indikçe etki sayısı birazcık daha artar, biraz daha artar. Fazla olmaz. Ha, kimler çok etkiler?
üç yüz bin, iki yüz seksen bin, dört yüz binler, beş yüz binler bunlar etkiler tabii ki. Buralar etkileyecek. O artı giren, onun amcası, bunun babası, bunun teyzesi tabii ki etkileyecek. Çünkü onlar da bir, bir şey yapacaklar. Ne olursa olsun. Etkileyecek. Ama bu yıl ben böyle düşünüyorum. Ha gelecek yıl bir şey diyemem. Gelecek yıl baraj yok diye yaşı kırk olup otuz beş olup elli olup sınava çalışıp bir şey yapmak isteyen bir kitle çıkabilir mi? Çıkabilir. Kesin çıkar mı? Çıkar. Çıkabilir değil, çıkar yani. Çalışacak olan olurlar mı? Çalışırlar. Niye çalışmasınlar? Ama bu yıl gelenlerin çoğunun böyle bir derdi yok. Olsa bile bu saatten sonra son dört ayda kime rakip olabileceksin? Yani kime rakip olabileceksiniz yani? Yani evet. E, benim düşüncem bu. E, kendinize iyi bakın. E, sıralamalarla ilgili herhangi bir revize yapmıyorum. Benim düşüncem belli. Sayısalda sıralama evet yükselecek. iki bin yirmi kadar yükselmeyecek. Eşit ağırlık yükselecek ama sayısala göre daha az yükselecek. Sözel sıralamalar gerileyecek. Yani sözelde bu yıl geçen yılın daha önünde yerler bekleyin. Daha önünde sıralamalar bekleyin. Anlatabildim mi? Evet. Tercih danışmanlığı için öğrenci almaya devam ediyoruz. Net analiz yapmaya devam ediyoruz. Ee, bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Herkese başarılar diliyorum.